Ya çok teşekkür ederim. Yordum seni buralara kadar.
Aa, olur mu öyle şey tatlım? Ayakkabılarını da koydum bu arada.
Hey, ben onları söylemeyi unutmuştum. Çok teşekkürler.
Yardım edilecek bir şey var mı?
Yok canım. Sana kalkıp da bu işi yaptıracak halim yok herhalde.
E sen yapacaksın.
Ben Meteli'ye kurşun atıyorum. Yani öyle stajdan da çok bir şey kazanılmadığı için mecburum yani.
İyi tamam o zaman. Ya, bu arada Kaya Bey anlamaz değil mi?
Anlamaz herhalde. Nereden anlayacak ki? Hadi tutma beni.
İyi hadi.
Teşekkür ederim.
Canım benim kolay gelsin.
Tamam.
Çıkarken aramayı unutma.
Tamam. Dikkatli git. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Ateşli dudakların, gamzeli yanakları. Ateşli dudakların, gamzeli yanakların. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın.